Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Bugün Onedio'da sizden gelen sorulara cevaplayacağım. Oldukça heyecanlıyım. Direkt sorulara geçmek istiyorum. Kolay bir şey gelsin lütfen. Cemre'ye sorum. Sence en sebepsiz yediğin linç hangisiydi? O kadar çok linç yiyorum ki hangisini söyleyeceğimi gerçekten şaşırıyorum. Ama en sebepsiz yediğim linç sanırım özel hayatımla ilgili yediğim linçler ya. Başka bir şey olamaz diye düşünüyorum. Sonuçta özeldir yani. Linç yeme sebebi değildir diye düşünüyorum. Bu ne kadar büyük bir kağıt Allah aşkına, bak çektim ama içinden <laughs> mektup çıkacak diye korkuyorum. Zorlandığın ya da kendini kötü hissettiğin zamanlarda gittiğin ya da kendini iyi hissettiğin bir yer var mı? Genelde ailemle vakit geçiririm ya büyük ihtimalle. Yani annem ve abim bana çok iyi hissettiriyor. O yüzden onların yanında olmak tercihim oluyor. Bu gibi durumlarda eve kapanıyorum diyebilirim. TikTok'ta en sevdiğin akımlar neler? Bu soruyla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben müzik zamanlarındayken başlamıştım yani TikTok uygulamasını kullanmaya. Ve müzikli uygulamasının zamandaki akımlar çok daha böyle nasıl diyeyim size ilgi çekici geliyordu bana. Şu anda pek akım yok diyebilirim. Daha çok TikTok efektlerini kullanarak bir şeyler yapıyorlar. Ama müzikli zamanında bildiğiniz akımlar oluşturuyordu insanlar. O yüzden o dönemlerin akımlarını daha çok seviyorum diyebilirim. İlk videoda patladığını gördüğünde ne hissettin demiş bana. Yani o zamanlar hiç bu tarz düşüncelere sahip değildim. Hemşireydim o zamanlar. Üniversite okuyordum. Çok güzel bir üniversitede okuyordum gene böyle. Hemşirelik de yapıyordum aynı zamanda okuduğum üniversitede. Yani hedefim böyle videom patlasın, işte fenomen, ünlü, şöyle böyle bu tarz şeyler değildi aslına bakarsanız. Sadece sevdiğim için video çekiyordum. Sonra patladı gitti dediler. Gerçekten de öyle oldu. Bütün sayfalarda kendimi görmeye başlayınca heyecanlandım. Biraz da korktum. Çünkü küçük bir şehirde yaşıyordum. Yani insanların ne söyleyeceği belli olmayan bir yerde yaşıyordum. O yüzden korkmuştum ama annem ve abim çok güzel arkamda durdular. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadım. Heyecanımı yaşadım sadece diyebilirim. Sorular gitgide değişiyor. Ben bir garip hissediyorum. <laughs> 5-6 ay boyunca yurt dışında kalacağını söylemiştin. Oraya eğitim almak için mi gideceksin? Bir de oradayken sosyal medya hesaplarındaki aktifliğini sürdürebilecek misin demiş bana. Zaten yurt dışına çıkmayı isteme sebebim gene sizler için. Çünkü sizlere çok daha iyi işler çıkartmak istiyorum. Hep söylüyorum bunu. Yurt dışına gideceğim ve oyunculuk eğitimi alacağım. Tabii onun öncesinde Türkiye'de bir dil eğitimine başlayacağım. Dil eğitimini bitirdikten sonra da bir 6 ay kadar yurt dışına çıkıp oyunculuk eğitimi alacağım. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü bana ilk röportajımda da sormuşlardı hani böyle işte ilerideki hedefin ne olmak, nasıl olmak diye. Orada da gene oyunculukla ilgili güzel şeyler söylemiştim. Hala daha içimden geçen şey çok başarılı bir oyuncu olabilmek diyebilirim. Umarım güzel şeyleri sizlere sunabilirim. Ve aktifliğim de tabii ki de devam edecek. Çünkü sizlerle olan iletişimimi çok seviyorum ve rahatlıyorum sizlerle konuşurken. O yüzden tabii ki de aktifliğim devam edecek. Birine bir gece ansızın bir şarkıyla gönderme yaptın mı? Yok ya. <laughs> Yok ya. Yapmamışım. Herkes gülüyor arkada bana. Yapmış gibi bir tipim var oradan bakınca.
Kesin yapmıştır diyorlar hepsi. Bilmiyorum, yapmış olabilirim yani. Şarkılar özeldir. Yapmış olabilirim böyle bir şey. Değişime ya da değişebileceğine inanıyor musun? Sana göre değişim nedir? Düşünüyorum şu an. Güzel bir cevap vermem lazım buna. Çünkü gerçekten değiştiğimi düşünüyorum ben birçok konuda. Eskiden çok daha böyle şeydim. Yani kendime salak diyeceğim gibi ama saf salak bir karakterdim böyle. Aman incinmesinler, aman dökülmesinler, aman kırılmasınlar diyerek hep kendini kırandım. Hatta hep söylerdim yani sen kırıl, karşındaki kırılmasın Cemre diye kendime söylüyordum. Ama şunu fark ettim ki insanlar hiçbir zaman sizi kırmaktan çekinmiyorlar ve sadece kendilerini düşünüyorlar. O yüzden artık benim de önceliğim kendim. Bu yüzden de değişime inanıyorum ve değişmeye okey veriyorum. Değişmeniz gerektiği noktada değişin. Gerçekten. Kim ne der diye de bakmayın. Ben dolmuşum bu konu hakkında, haberiniz olsun. TikTok çekmeye nasıl karar verdin? Arkadaşlarının, ailenin tepkisi ne oldu? Dalga geçenler oldu mu? Hala dalga geçenler var. Ama sadece klavyede yazarak. Karşınıza geçtiğinde hepsi sevgi pıtırcığı. O yüzden buna pek bir şey söylemeyeceğim ama aile ve arkadaşlık konusunda tam destek aldım. Ailem de, arkadaşlarım da hep yanımdalardı, hep desteklerdi. Sadece tepki, yani olumsuz tepki dediğim gibi küçük bir yerde yaşıyordum işte o zamanlar. Oradan aldım birazcık. Hani ailemi arayıp işte senin kızı videoda gördüm, yok şöyle yok böyle. Hani bu tarz şeyler yaşadım ama hepsi şu anda geride kaldı. Şu an sadece gelen telefonlar tebrik veya Cemre ile bir görüşebilir miyiz falan tarzında oluyor. Zaman değişiyor, insanlar da öyle. Yapacak bir şey yok. Benim bu sözlerim ne olacak böyle ben? Hiç bitmiyor. Ardı arkası kesilmiyor Allah kahretsin. Korktuğum bu sorular. Telefondaki son fotoğrafını bize gösterir misin? Gösteririm tabii ki de. En son da stalk yapmıştım. Onun SS'leri var. Ne yapacağız bakalım? Yok ya bir şey. Valla. En son... <laughs> Yok yok. En son şey anlık atmışım. Şöyle bir tane kuaför de buraya gelmeden önce hazırlanırken anlık atmışım. O var gerçekten. Alttaki fotoğraflar gözükmüyor değil mi? <laughs> Sıkıntı yaşarız bak, büyük olaylar. Bu arada kolumu kaldıramıyorum. O yüzden robot gibi duruyorum gerçekten. Aşı oldum. Kolum çok uyuşuk halde. Sanki gören de dans etmemi bekliyorlarmış gibi diyorum ki çok böyle hareketsizim. Sorularım niye bu kadar uzun uzun arkadaşlar? İçinizi mi döktünüz? Ne oluyor? <laughs> Aynı anda 4 platformda aktif olarak kullanıyorsun. Sevenlerinle de sürekli olarak iletişim halindesin. Arkadaş ve aile yaşantında çok yoğun. Aynı anda her yere yetişmenin yorgunluğuyla nasıl baş ediyorsun? Edemiyorum. Çok net bir cevap. Edemiyorum. Şöyle, ben gerçekten severek yaptığım için, hani sosyal medyadaki bütün platformları severek kullandığım için çok çok zorlanmıyorum bunu yaparken. Ailemle de çok güzel vakit geçiriyorum. Çünkü onları da artık kendi hayatım içinde tam anlamıyla böyle empoze ettiğim için hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Zaten bir abim var. Abim var, görseniz dillere destan. Yemin ediyorum. Komedi. Şaka şaka, hiç komik değil. Kendini komik sanıyor. Abicim seni seviyorum. Cemre ilişkilerinde nasıl biri? Kıskanç mı? Ben kıskanç biriyim, evet. Net bir cevap veriyorum. Kıskancım. Sen en çok hangi videonla popüler oldun ve nasıl hissettin? Barbara Palvin'le ilgili çektiğim video çok fazla izlenmişti. Ondan sonra bayağı zaten sayfalarda paylaşıldı. Nasıl hissettiğimi de zaten bir önceki sorularda söylemiştim. Oldukça heyecanlıydım. Deli İsler şarkının klibini çekerken sette yaşadığın komik veya ilginç bir anını anlatır mısın? Oldukça ilginç anılar var. Komik anılarım da var aslında ama galiba en komiği şöyle. Ben gerçekten yazın bile hani böyle denize gideceğim zaman çorapla giden bir insanım.
<laughs> Utanıyorum çünkü gerçekten. Ayakkabının içine çorap giyerim, terliğin içine çorap giyerim, her şekilde çorap giyerim yani. Orada dans etmem gerekiyor beyaz elbiseli sahnede ve topuklu ayakkabı aldım kendime. Bana diyorlar ki bu kadar topuğu var, nasıl dans edeceksin falan. Haklılar da yani, edemeyeceğime eminim. Ayakkabıyı çıkarmamı istediler. Yalın ayak dans etmemi istediler. Bayağı bir yapamayacağımı söyledim. Kendimi yerden yere atsam da işin sonunda o şekilde oynamak zorunda kaldım. Çok utandığım için çok dalga geçtiler. Çünkü sürekli olarak böyle ayaklarımı şöyle yapıyorum. Sürekli kendi içinde gizlemeye falan çalışıyorum böyle. Kendinde bir özelliği ve huyu değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu? Sanırım aşırı duygusallık. Bunu değiştirmek isterdim. Çünkü beni en çok yıpratan şey bu. Çok duygusalım ya. Hemen gözüm doluyor. Yani çok çabuk üzülüyorum yani. Cemre Solmaz, sana değişik bir sorum var. 17 yaşında bir kız olsan ve Cemre Solmaz kimmiş diye araştırsan, olumlu olumsuz her konuya kadar insen, Cemre Solmaz kişisi hakkında ne düşünürdün? Sevgi ve saygılarla demiş. Mükemmel bir soru gerçekten, öncelikle tebrik ediyorum. Teşekkür ederim sorun için. Linç yediği dönemlerdeki yayınlarını falan izlersem eğer o kızın, gerçekten içimde bir şeyler burkulurdu. Üzülürdüm yani. Sonrasında ne kadar güçlü kalktığını görünce de onunla gurur duyardım büyük ihtimalle. Ve onun hakkındaki düşüncem gerçekten güçlü bir karakter olduğu olurdu. Ve zor bir süreci atlatmış olduğunu düşünürdüm. Bir de başarılı bir kız olduğunu söylerdim. Malum. Cemre stalk yapmayı seviyor musun? Fake hesabın var mı? Benim fake hesabım aslında yoktu. Hala da yok. Ben arkadaşımın <laughs> hesabını kullanıyorum. Arada Haluk abinin hesabını kullanıyorum. Fake hesabım yok ama stalk yapmıyorum dersem yalan konuşmuş olurum. Herkes kadar ben de stalk yapıyorum. Yok ya öyle bir soru. Gelmedi hiç. Hiç görmedik öyle bir soruyu. TikTok çektiğin en saçma bulduğun yer. Balkon. Lavabo mu? Ne? Herkes bir şey söylüyor. O kadar utanç verici TikTok'lar çekmişim, siz düşünün yani. Cevaplamama gerek kalmadı. Biri tuvalet diyor, biri balkon diyor. Ben daha ne diyeyim ki? Ben her yerde TikTok çekebiliyorum. Telefonumu sabitleyebileceğim her yerde TikTok videosu çekebiliyorum. Utanmıyorum da. Utanmaz, arlanmaz bir insanım. Bundan linç yer miyim acaba? Utanmaz, arlanmazım dedim diye. Şaka. İroni, gül diye. Abinle nasıl bu kadar iyi anlaşabiliyorsun? Kavgalarınız olduysa bir tane anlatır mısın? Seni seviyorum deli kız. Abimle çok iyi anlaşıyorum ama abimle kavga ettiğim zaman da gerçekten kavga ediyorum. Hatta abimle 8 ay kadar falan hiç konuşmadığım dönemler olmuştu yani. 8 ay telefonda bile konuşmadık. Öyle kavga ettik yani. Ama şu an yani çık çık kem göz, çık çık kem gözler çıksın yani hayatımdan. Abimle çok iyiyim çok şükür Allah'a. Eğlenceli biri çünkü ya. O da zamanında Vine falan çekmeye çalışmış. Olmamış. <laughs> O zamanlar olmamış. Vine çekmeye çalışmış. Durdurmuş. Ama iyi ki olmamış. Mizah hayal etsenize, parayı gidiyor muslukta ıslatıyor. Parayı ıslattım diyor yani. Yeni şarkın Deli Hisler'in klibinin oyunculuğunu çok iyi yaptığını düşünüyorum. Sorum şu. İleride oyunculuk yapmak ister misin? Kliple ilgili benim korkum şuydu aslına bakarsanız. Ya duyguyu insanlara geçiremezsem diye bir korkum vardı. Çünkü klipte bir şey anlatılıyor ve eğer ki bu his karşı tarafta izleyiciye geçmezse hiçbir anlamı olmayacak bir şeydi. Yani o aşkı hissetmeleri gerekiyor. Oradaki kırgınlığı, umudu, her şeyi karşı tarafa böyle geçirebilmem gerekiyordu. Ve yaklaşık nereden baksan 200 bine yakın yorum var şu an Deli Hisler'in altında.
Ve daha önce 4. günümüz. 200 bin yorumun neredeyse birçoğunu okudum. Tabii ki de hepsini okuyamamışımdır. Çoğu oyunculuğumu beğenmiş ve duyguyu geçirebildiğimi yazmışlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Umarım çok daha iyi olur. Çok daha iyi yerlere getirebilirim bu işi. Deli Hisler 3 günde 5 milyonu aştı. Nasıl hissediyorsun bu konuda? Çok gururluyum gerçekten. Ben ilk Bir Dilek şarkısını çıkarttığımda endişeli ve korku doluydum. Ama Deli Hisler'i çıkartırken gerçekten umutlu ve heyecanlıydım. O yüzden de şarkıdan beklentim çok yüksekti. Türkiye'de de değil bir de birçok ülkede trende girdi. Ben çok fazla gururlandım. Umarım sizleri de gururlandırabilmişimdir diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Asla yapmam dediğim bir şeyi yaptın mı? Siz yapmadınız mı? Neden biliyorsunuz? <laughs> Bence birçoğunuz yapmışsınızdır. Tek değilim değil mi? Tek değilim değil mi? Teksem sıkıntı var. Ama tek değilsem okey. Yaptım tabii ki de ya. Yapmadım deyip pişman olacağıma iyi ki de yaptım. Öyle pişman oldum. Neredeyse her gelen kişiye sorulan soruyu sormak <laughs> istiyorum. Google'da son arattığı şey ne? Ay bir anda galerim açıldı gene. Son stoklarımı gördüm, bir garip oldum. Az önce de söyledim ya size bir tane diziye başladım diye. Dizinin oyuncusu kendisini birazcık bakmış olabilir. <laughs> Öyle yani. 10.2 milyon takipçisi falan vardı maşallah. Kore dizisi. Ben küçüklükten beri Kore dizilerini çok seviyorum ve çok izliyorum. Yeni Kore aşkımı buldum işte, ne yapayım. Eskiden Lee Min-ho'ya aşıktım. Şimdi buna aşık oldum falan. Hayat. Yoruyor beni Kore aşkları. Karşı cinste korktuğun 3 özellik. Karşı cins direkt. Şaka bir yana sinsilikten korkarım. Yalancı olmasından korkarım. Egoist olmasından. Çünkü bu üç özellik zaten bir insanda varsa çek git hayatım. Bu soruyu tamamen çıkarsak olur mu? <laughs> Benim için çünkü cevaplaması en zor soru son gelendi gerçekten. Bitti. Çok keyifliydi. Umarım video izlerken sizler de keyif alırsınız. Ben gerçekten çok keyif aldım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ve artık bir sonraki Onedio videolarında da görüşmek üzere diyorum. Bay bay. <laughs>